Evet arkadaşlar, bugün sigarayı bıraktığımın ilk günü. Az önce bıraktım sigarayı. Şu anda bir şey hissetmiyorum ama yavaş yavaş canım da istiyor gibi. Ama buna karşı koyacağım mecburen. Koymak zorundayım. İlk günden, ilk başta satır araları bunlar. Hedefim bu sigarayı komple bırakmak. İlk hafta çok zor diyorlar. Şu an gece saat olduğu için de fazla yüksek sesle konuşamıyorum. Kısık sesle konuşuyorum. İlk gün bu şekilde geçecek. Şu anda saat gecenin dördü. Büyük ihtimalle on ikiye bire kadar yatarım. Ee, sonra sigara içmemeye çalışacağım sabah özellikle. Hatta kahvaltıdan önce içiyordum sigarayı. Bu sefer e, kendimi tutmaya çalışacağım. Hiçbir şekilde e, sigarayı elimi uzatmamaya çalışacağım. E, ilk günden kayıtlar bu şekilde arkadaşlar. Bakalım ikinci günümde ne olacak? İkinci gün videosu daha detaylı bir şekilde çekeceğim. Daha açıklayıcı bir şekilde çekeceğim. Bu benim sigarayı bırakışımın belki dördüncü, beşinci kez deneyişim. Ama sanki içimden bir his bu sefer olacak diyor. Ve bu hislerimi sizlere anlatmak amacıyla videoya çekiyorum. Daha kendimi motive edici bir kaynak olacağı için, hem kendim daha da kolay bir şekilde baskılayabileceğim için bu videoyu çekiyorum sizlere. Bakalım arkadaşlar, görüşürüz.